Hello everyone. Herkese merhabalar. Evet yavru kuzular, en son hangi sayfada kalmıştık bakalım. Page 77, yani sayfamız 77. Hadi bakalım çocuklar, open your books. Ne demekti open your books?
Kitaplarımızı açalım.
Kitaplarımızı açalım.
Aferin size. Hadi bakalım. Kitaplarımızı açalım çocuklar ve sayfa 77'ye bakalım. Burada çok güzel renklerle başlıyor aktivitemiz. Haydi bakalım çocuklar. Listen and repeat diyor burada. Bakın okuyorsanız şuracıkta. Listen and repeat diyor. Yani ne demek listen and repeat? Dinle ve tekrar et demek çocuklar. Dinleyeceğiz ve renkleri tekrar edeceğiz. Gür bir sesle tekrar edelim. Anlaştık mı? Sesiniz buraya kadar gelsin.
Anlaştık.
Haydi bakalım.
Anlaştık.
Unit 5. Recording 5. Listen and repeat.
Blue,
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 black,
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 yellow,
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 green,
green,
pink,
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 gray,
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 red,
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 orange,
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 brown,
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 purple.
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 Evet, renklerimizi tekrar ettiysek şimdi sizlerle küçük bir oyun oynayalım mı çocuklar? Rengi söyleyeyim, sizler bulmaya çalışın. Anlaştık mı? Green, green. Çok güzel. Hadi bakalım. Red. Çok güzel. Brown.
Brown.
Çok güzel.
brown,
Hemen buluyoruz. Rengi kapatıyoruz. Blue.
Blue.
Çok güzel. Black.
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 Çok güzel. Renklerimizi de tekrar ettiysek diğer bölüme geçelim çocuklar. Evet çocuklar, 6. bölüme bakalım. Listen and match diyor. Dinle ve eşleştirme yap diyor çocuklar. Then say the extra color. Sonra da ekstra rengi söyle diyor çocuklar. Haydi bakalım dinleyelim ve eşleştirmelerimizi birlikte yapmaya çalışalım.
Unit 5. Recording 6. Listen and match. Then say the extra colour. 1,
Have you got a kite?
Yes, I have got a blue kite.
Evet çocuklar, ne sordu? Kimler dinledi? Have you got a blue kite mı dedi? Ne sordu çocuklar? Have you got a kite diye sordu değil mi? Yani sen uçurtmaya sahip misin dedi. Peki kız ne dedi? Yes mi dedi, no mu?
Yes dedi.
Yes, I have got a... Ne renk dedi çocuklar? Ne renk uçurtma dedi?
Blue.
Kitap da bizim için yapmış. Blue kite değil mi çocuklar? Ne dedi? Yes, I have got a blue kite dedi. Ben mavi uçurtmaya sahibim dedi. O zaman uçurtmamızı ne renge boyayacağız şimdi çocuklar? Maviye.
Blue.
Hadi bakalım videomuzu burada durduralım ve uçurtmamızı ne renge boyayalım? Blue. Hadi bakalım, color the kite blue.
Mavi.
Evet sevgili kuzular, bizler videomuzu durdurduk ve uçurtmamızı maviye boyadık. Bakın bakalım ilk soruda nasıl sordu çocuklar? Have you got a... Ne dedi? Kite. Sen bir uçurtmaya sahip misin? Buraya kite yazmadım çünkü diğer oyuncakları da buraya yazarak sorabiliriz yine. Have you got a? Sen sahip misin? Neye? Bir tane uçurtmaya. Have you got a kite? Sen bir uçurtmaya sahip misin? Ne dedi?
Yes.
Yes, I have got a blue kite dedi değil mi çocuklar? Evet, ben mavi bir uçurtmaya sahibim. Şimdi hep beraber ikinciye bakalım çocuklar.
2. What colour is your ball?
Evet çocuklar, ne sordu burada? Duyabildiniz mi?
What color is it ball?
Çok güzel. What color is your ball diye sordu çocuklar. What color? Hadi yazalım mı birlikte? Ne demek what color?
Onun rengi.
What color diye buraya istediğimizi ekleyebiliriz.
Onun
Rengi ne renk demek çocuklar? What color is your ball?
ne renk?
Senin topun ne renk diye sordu. Bakalım ne renkmiş? Hadi dikkatlice dinleyelim.
My ball is yellow.
Ne dedi çocuklar? My ball is...
My ball is yellow.
Çok güzel.
Yellow.
Benim topum ne renkmiş?
Sarı.
Harikasınız. O zaman topumuzu ne renge boyuyoruz çocuklar?
Sarı.
Hadi bakalım Melike Nur arkadaşımız topunu sarıya boyasın. Haydi siz de burada videomuzu durdurun ve toplarınızı sarıya boyayın bakalım. Color your balls yellow. Toplarınızı sarıya boyayın. Evet sevgili kuzular, look at the third picture. Üçüncü resme bakalım. Haydi geliyor.
3.
What color is your doll?
Evet çocuklar, ne sordu? What color is your doll dedi çocuklar. Ne demek what color is your doll? Senin bebeğin ne renk diye sordu çocuklar. What color is your doll? Hadi bakalım ne renkmiş öğrenelim.
My doll is pink.
My doll is pink.
Pink.
Evet çocuklar, ne yapıyoruz burada? Videomuzu durduruyoruz ve bebeğimizi pembeye boyuyoruz. Hadi bakalım. Evet sevgili kuzular, bebeğimizi pembeye boyadık. Bu arada bizim doll'umuz nasıl? How is my doll? Benim doll'um nasıl çocuklar? Doll neydi? Oyuncak bebek. Çok sevimli değil mi? Bugün de onunla ders yapıyoruz. Haydi bakalım şimdi birlikte four. Look at the fourth one. Dördüncüye bakın bakalım çocuklar. Dinlememiz geliyor.
4,
Have you got a teddy bear?
Evet çocuklar, ne sordu?
Yes,
Have you got a teddy bear dedi çocuklar. Sen oyuncak ayıya sahip misin? Ne dedi kız? Yes dedi. Bakalım devamında rengini de söyleyecek mi?
I have got a green teddy bear.
I have got a... Ne dedi çocuklar?
Green.
Çok güzel. Green teddy bear dedi çocuklar. O zaman oyuncak ayımızı ne renge boyayacağız?
Yeşil.
Green. Çok güzel. Color your teddy bears green. Hadi bakalım. Yeşile boyayalım. Evet sevgili kuzular, teddy bear'ımızı green yani yeşile boyadık. Peki size bir soru gelsin mi? What color is my teddy bear? Benim teddy bear'ım ne renk çocuklar? What color is it?
Red.
Yes, it is red. My teddy bear is red. Çok güzel. Hadi bakalım teddy bear'cık. Şimdi kaça geldik? Five. Beşinciye bakalım. Dinleyelim ve yapmaya çalışalım çocuklar.
5,
What color is your balloon?
Evet çocuklar, ne sordu? Hangisini sordu? What color is your balloon dedi çocuklar. Senin balonun ne renk dedi yani. Hadi devam edelim.
It's red.
It's red. Ne renkmiş çocuklar? It is red. Yani balonumuzu ne renge boyayacağız?
Kırmızı.
Kırmızıya. Hadi bakalım videomuzu durduralım ve balonumuzu kırmızıya boyayalım. Evet sevgili kuzular, buraya kadar beraber dinledik ve yaptık. Bundan sonrasını açıyorum ve sizler gerisini tamamlamaya çalışın.
6,
What color is your train?
It's black.
7,
What color is your robot?
It's gray.
8.
Have you got a bike?
Yes, I have got an orange bike.
9.
What colour is this block?
It's a purple block.
Evet çocuklar, burada videomuz sona erdi. Diğer ders videomuzda görüşmek üzere. Goodbye.